Takibe takip. Tarkan'ın peşindeyim ya. Tarkan bizi nereye götürürse oraya gidiyoruz.
Tren yok işte.
Çapraz gidiyorum ya.
Gelen yok galiba. Evet, gelen yok.
Onu onu Tarkan yapmıyor ya. O takip edince yapıyor onu. Döndürüyor böyle bir.
Ben takip edemiyorum. Yok lan. Ben de gidiyorum.
Koşarız ya mesafe. Mesafe uzak değil. Alışkınız böyle işlere.
Oo, Beril verdi. Bu Beril sekiyor lan bu arada. Sekmiyor diyor.
Araba var burada.
Bayağı sekiyor yani.
Yahya'ya verebilirsin. üç üç isteyen varsa üç verebilirim.
Dikey, dikey var burada. Dikey ön kabza. Aldım.
Seviye iki yelek var. Kask yok.
Ya benim önceden kardeşlerim Atakan şey yapıyordu bu. Benim kardeşim zaten normalde beatmaker, yani müzik yapıp satıyor, tamam mı? Bir de genelde hip hopçılara, R and B yapan çocuklara falan genelde satıyor yani müziklerini. İnternetten de satıyor her neyse. Bunlar demiş ki kayıt alacağız. Senin evde kayıt alacağız. Ama mikrofon yok. Bir tane arkadaşı demiş ben getiririm kayıt almak için. Abi bir getirdi o zaman ben de yani evli değilim, küçüğüm. Yani küçük dediğim yaklaşık yirmi dört yaşında falanım.
Şeye gidelim ya şuraya.
Bir getirdi amına koyayım, bildiğin bahçıvan mikrofonu yok mu? Bahçıvandan almış gelmiş lan.
Hmm.
Aha tepemize iniyor. Lootlayın hemen.
Oğlum tamam.
Araç geliyor. Araç geliyor.
Araba geliyor.
Uta gelecek.
Aşağıda. Araba. Bak, tamam diyor direkt.
Durdu. Patladı.
O ne aldın lan içeriden sen? yedi altmış iki var burada.
Seviye iki yele şey var mı? Kaska. Al tamam okey.
Oğlum araba burada patladı. Bu adamlar nerede ya?
Tam orada bir yerdedir ha Tarkan. yüzde doksan evdeler.
Evlerdeler ama muhtemel de. Aldınız mı siz şeyi? Loot'u yaptınız mı?
Atakan aldı.
Gözükmüyor adam. Tam altımızda da olabilir. Hadi dikkat edin. Evde kesin.
O şeyin yanında vardı. Ha.
En fazla sağdaki evde bu. Aha adam çıkmış. Öbür taraf, sol tarafta evden çıktı, sola doğru kaydı. Evin dışında.
Sağ
Nereye geçti?
ortadaki evde. O ortadaki evin şeyinde, arkasında.
He? Gördün mü bizi bu?
Vallahi görmüş olabilir. Bence inelim ya, bu tek gibi duruyor. İnip basalım.
Bana da öyle geldi.
Aa, gördüm ben adamı.
Bana da. Nerede? Söyle.
Adam de sağdaki evde.
Ben buradan şimdi. Kim bu?
Vurdum ben. Ben vurdum da az bir şey eli var.
Nerede herif?
Çıkıyor. Abi sağdaki
Aa alt, alt katta çıktı. Tamam dur. Ben alacağım şimdi onu.
evde.
Evet bana doğru koşuyor. Güzel.
Yere yıkıldı diyor.
Evet.
Ha,
Diğeri nerede?
şurada.
Neredeler ya?
Kit varsa alayım ben. Kit yok bende.
Ver ver gel gel. sekiz tane kit var bende, gel.
Adam var. Ha lan. Varsın.
Gel abi. üç tane veriyorum abi, al.
Tamam.
Öteki adam nerede acaba ya?
İyi, bana bu kadar yeter ya.
Düştüğüne göre
Ben şu dört tanesini alayım yeter.
M yirmi dört var bak bunda. M yirmi dört istiyorsunuz mu? Hadi. Ben aldım.
M yirmi dört var bende.
Tamam, ben aldım M yirmi dört. S K S bıraktım buraya, haberiniz olsun.
yok, ben almayacağım. üç üç level kask falan var mı?
Mermi var mı?
Ben kullanamıyorum Groza'yı ya.
Mermi varsa alayım. Mermi yok. İşte mermi yoksa nasıl şey?
Oğlum bir tane daha atla lan ileriye. Nasıl ileriye?
Tamam.
Bence bir şey değil mi? Tepeyi açalım, şurada bekleyelim ya. kırk üç kişi kaldı zaten. Beyaz mı?
Kamuflaj da mı var? Aldım.
Bu adamın arkadaşları neredeydi acaba ya? Salak ayrıldı, bu Atakan gibi şeye geldi, drop'a. <laughs> Eleman tek başına arkadaşlarına ayrılıp drop'a geldi.
Oğlum şu şeyi uzatılmışı niye aldın lan?
Ya oyun gibi seni.
Bir uzatılmış verseydin çok iyi olurdu. <laughs>
Ben buldum uzatılmış sana ya.
Eyvallah. Ömer. Bu silah değiştiriyordu zaten, soyup soğana çevirdim Atakan'ı. <laughs>
Buyurun.
Evet. <laughs> Ya sen, sen profesyonelsin oğlum. Namlu ucu freni olmadan da vurursun. <laughs>
Alan, alan nerede? Ha, yakınmış ya.
Hadi alana gideceğiz hadi. Hadi beyler. kırk saniye kaldı.
Seri köz getirin. Temelli.
Sağdan biri sıktı.
Sağda ses var.
Trene binelim mi la? Bir sağa bir sola gidelim mi trenle?
Yok ya.
Biz Umur'la var ya öyle son altıya kadar mı ne kaldık la?
Trenle mi?
He.
<laughs>
Ne yatarak lan basıyorlar lan trende.
Ağrı kesici. Adam vurur.
Var var.
Valla bende iki tane ağrı, üç tane enerji var.
İki ağrı dört enerji.
Bir de sıhhiyem var. Ona güveniyorum. Burada burada iki yardım var. Aldım, isteyene veririm. Bir tane daha ilk yardım var. Aldım, isteyene veririm.
Al. Namlu ucu freni isteyen burada var.
Neye? S N T, K N T.
Oha. C dört patlattılar.
Önümüzde araba var.
Karşıda C dört patladı.
Tarkan önümüzde araba var yalnız ha.
O spam.
Emin misin? Tren durdu.
Bence spam. Şu karşıda karşıda uzakta şey var ya. C dört patlattılar. Gel buradan keselim.
<coughs>
Of, bir tane daha patladı. Aha adam. Adam adamlar şeyde. Evin evin arkasındalar bak. Kaçıyorlar şimdi, ben sıktım. Bak koşuyorlar. iki yüz kırk beş. İki kişi. Üç kişiler. Birisi yıkıldı. Yedi benden bir tane. Evet, sağ taraf.
Tren.
Gitti.
Sağ tarafta bir tane araba geldi.
Oy!
Bize sıkıyorlar, dikkat edin.
Soldan, soldan. Ulan.
Şu eve eve gelin. Şey, arabaya gelin. Arabayla gidelim buradan. Arkadan sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar, gel.
Ömer sisledim.
Geliyorum, geliyorum.
Of abi nasıl tek çekiyor ya. Hareket halindeyim de ya. Abi nasıl kafadan vurabiliyor ki orada? Ya tam hareket etmeye başladım. Ya yerim böyle pinki ya.
Allah Allah, benim dışarı ya.
Ben geliyorum abi.
Adam şimdi gördüm ya.
Arabayı alıp gidelim.
Kay şöyle arkadan ben. Of.
Yapıştır.
Ulan kaskım gitti ya.
Oğlum hadi hadi. Daha var daha var merak etmeyin. Daha var. Yalnız yirmi üç kişi kaldı. Biliyorum. Şeyin köprünün altına gireceğim. Oraya. Gene kas gitti ya. on dokuz kişi var beyler bizden hariç hadi.
Abi bende de kask gitti. Yelek de gitti.
Araba geliyor.
Arkamızdan mı geliyorlar?
Evet.
Dört üstümüzde.
Köprüden geçiyorlar. Yok, geçmiyorlar. Arkadan sıkıyor biri.
Soldan sıkıyor soldan. Diğer köprünün oradan sıkıyorlar sanki.
Ya pink.
Şu arabayı almamız lazım.
Araba geliyor.
Karşıdan sıkıyor.
Öldü.
Karşıdan sıkıyor.
Karşıda. Abi bence var ya.
Geç köprü altına geç. Köprü altına geç gene. Arkalı önlü sıkıyorlar. Lan ne kadar yapıyor?
Aa! <laughs>
Adam şeyde. Dur. Adamı gördüm ben.
Kimse, hiç kimseyi görmüyorum abi şu anda. Sağdan da ses geliyor ya. Sağdan nereden sıkıyor acaba?
Lan Allah kahretsin. Bok gibi oynuyor. Adam karşıda. Duvar arkasında. Bize sıkacak, bizi kesiyor. Biri de evde.
Biri koşuyor.
Almışlar o adamı. Evdeki demek ki düşmanmış, almış. Hadi geç. Çok da geçmemiz lazım değil ya. Köprü altına kal yeter.
Oğlum sağda adam vardı ya, ben gördüm.
Ya biri koşuyordu orada zaten.
Nereden geldi?
Bomba.
Bana gelebiliyor musunuz beyler? Bana gelebiliyor musunuz? Basalım mı adamı? Hayır buradan da sıkıyorlar da şu sağdan doğru gidelim.
Arkada. Arkada, arkadan da var.
Şu solda adam var.
Solda da var. Solda var, sağda var. Her yerde adam var.
Şu evi basıp bu adamı almamız lazım.
Burada
Şu... Hadi bas. Bas bas. Kaç kaç kişi var bilmiyorum.
Arka arka.
Lan sis atmış.
Adamların kucağına daldık. Üçüncü oradan gitti.
İki kişi yıktım. Alın şunları hala helal. Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Bravo.
Yık yık yık. Helal.
ben buradakini ben buradakini bayağı yıprattım.
Atakan beni <laughs> kaldır beni.
Geliyorlar. Benim taraftan geliyor.
Hemen evin içine girin. Hemen evin içine girin. Yayanın orada üç kişi var şu anda.
Aynen.
Al kaskı al. Yerde kask vardı.
Nerede? Aldım hemen.
Çık yukarı.
Yelek, yelek yok.
Seviye üç al.
O şey Atakan'ın şeyi ya, yeleği.
Ne kadar şeydir ki gene iyidir o. Sar kendini sar.
Kırık, benimki de kırık, onunki de kırık.
İki kişiyi aldım orada ya. Üç kişilerde.
Evet, bir şey daha. Aha, beni nereden gördü? Yelek yok mu ya? Yelek yok.
Orası çok güzel. Orada dur.
Ben
Ömer sen de ha, gir oraya.
Orada işte ya. Beni vuranlar işte değil mi? Üç kişi de.
Pencereden köprüyü kes Ömer. Ha. Gir içeri. Var mı bunun yukarısı? Çık yukarı. Çık yukarı. Alacağız oğlum bunu.
çıkıyor çıkıyor.
Alacağız bunu.
Aha yelek.
Ay helal.
Hop.
Helal helal. Bak helal.
Oh! <laughs>
C dört müydü lan bu?
Yok, normal bomba. Hiç gö hiç duymadım bile, sesini bile duymadım bombanın.
Harbiden hiç ses bile gelmedi ha.
<laughs>
Oha. Şuraya bak yalnız her yer şey şey kaynıyor.
Ya bunlar zaten
Burnumuza patladı bu.